Merhaba, bugün Seyrek Villakent bölgesindeyiz. Villakent bölgesinin en yüksek noktası olan proje alanımızdayız. Projemizde elli metrekareden başlayan bir artı birler, yüz seksen metrekareye kadar dört artı bir dairelerden oluşan projemiz deniz manzaralıdır. Deniz manzaramız hemen karşı tarafında gördüğünüz gibi. Ayrıca villalarla çevrili bir bölgedeyiz. Karşı tarafımızda bacasız sanayi bölgesi bulunmakta. Projemizde güvenlik, yüzme havuzu, fitness salonu ve bundan daha fazla sosyal olanaklarımız bulunmaktadır. Villakent'teki bu projemizin en büyük özelliklerinden birisi de Foça ve Mavişehir'i birbirine bağlayan yeni yapılacak olan double yolun proje alanımıza yakın bir bölgeden geçmesidir. Şu an halihazırda Foça on beş dakika ve Mavişehir on beş dakika mesafededir. Bu double yolumuz bittikten sonra Foça'ya sadece altı dakika ve Mavişehir merkezine sadece altı dakika mesafede oturabileceğiniz yeni bir proje sizlere sunuyoruz. Projemizin detayları için ve konum için drone görüntülerimize geçelim.
İzmir'in gelişen bölgesi Seyrek'te konumlanan Göktürk Hill, sosyal yaşam alanları ve güçlü lokasyonuyla hem yaşam hem yatırım için ideal bir proje.
Toplam dört yüz kırk üç daire ve üç bloktan oluşan bu özel proje, modern mimarisiyle konforlu bir yaşam sunuyor.
Hemen tapu teslimi ve avantajlı fiyatlarıyla kazançlı bir yatırım fırsatı sizi bekliyor.
İç özellikler. Modern mutfak ve banyo tasarımları, geniş balkonlar ve ferah iç mekanlar, yüksek kaliteli malzemeler ve zemin kaplamalarıyla öne çıkıyor.
Konum avantajları. Foça sahiline yirmi dakika, İzmir şehir merkezine on dakika, Karşıyaka ve Mavişehir'e yirmi dakika mesafede.